Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kubilay Can. Bugün Ranch Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde ne yapmıştık biraz hatırlayalım. Bize bir ayı saldırısına uğramıştık, onu hatırlıyorum. <laughs> En kötü anı hatırlıyorum. Orada ben bir hayvan gördüm sanki. Ananı avradını. Kaç lan, kaç kaç kaç, geliyor geliyor geliyor. Lan lan lan. Lan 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 lan, hayır hayır hayır. Daha sonrası bir ahır yaptıydık. Domuzları aldıydık ama domuzların yemini falan vermeyi unuttuydum. Hayvanlardan oradan iki tanesi telef olduydu. Asıl önemli olan telef olduydu, erkek olan. E, yapacak bir şey yok. Yeniden bir erkek aldık. Abo. Acıkmışlar. Dur bir dakika. Ulan hayvanlar ölmüş ya.
Benim köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Kredi çektiydik. Bu krediyi ödeyeceğiz. Onunla uğraşacağım. Hadi bakalım. Aldık mı kredi? Çok güzel. Tavuk kümesini biraz büyüttük. Peynir ve işte sucuktur, sosistir, bunları yapabileceğimiz bir depo alanımız olması lazım. Hangarı yaptık. Öyle o şekilde kaldık. Devam edeceğiz bakalım. Fazla lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, şimdi gelelim asıl mevzuya arkadaşlar. Bu hangar bölümünü oluşturduk. Hangar dediğime bakmayın. Şuralara dolap molap koyacağım. Buraya bir masa falan atacağım. Peynir falan yaparız diye düşünüyorum. O şekilde bir yol izleyeceğim. Bakalım. Şimdi bunlar ne istiyor? Bütün hep kalas istiyor. Şu anda ben kalaslarım hiç yok. Benzin durumumuz ne? Bilmiyorum. Gayet yerinde. Biz bence şuradan kesmeye başlayalım. Ee, siz buraları hızlı gö- göreceksiniz.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
Evet arkadaşlar, ağaç kesim işlemi bitti. Kalasların hepsini yerleştirmelerini yap. Depo bölümümüz bitti. Burada da çit bölümümüzü de bitirdik. Hayvanlarımız rahat bir şekilde dışarı çıkabiliyor. Yemlerimizi tazeledik. Suyumuzu tazeledik ama şöyle bir sıkıntımız var. Yemimiz çok az. E, yem almamız gerekecek. Çünkü bu hayvanlar hızlı hızlı yiyor. Yumurtayı satmayı planlıyorum. Ben bir de yol güzergahında benzin almak zorunda kaldım. O nedenden dolayı yolda av hayvanlarını vurdum. Onun için şimdi av etini satmayı planlıyorum. Yumurtayı satmayı planlıyorum. Bize metal lazım olacak çünkü raf yapacağız. Size deponun içerisini göstereyim. Burası işte bu şekilde. Rafları falan buraya koymayı planlıyorum. Dolapları falan buraya. Raflar buraya. Onun üzerine işte tencere, bunları alacağız. Ama paramız çok az. Paramız şu anda beş yüz kırk iki dolarımız var. Önce şeye gidelim. Bunu alsa alsa burger alır. Burger'e bir gidelim. Burgerden bakarız. Bu oyunun da bu optimizasyon sorunu var. Bu A T V'nin böyle çok yalpalayarak gitmesi çok ilginç. O yani başka bir problemi yok bence. Burger'e gidelim. Belki iki x çarpan falan verir. Bu da güzel para yapar bize. Bir dakika. Hadi bakalım. Domuz sosis.
Yok ya, domuz sosisimiz yok. Şimdi şöyle yapalım abi. iki yüz kırk altı paramız oluyor. beş yüz kırk iki zaten bakiyemiz vardı. Yani yedi yüz seksen civarı para yapıyor. Yapacak bir şey yok. Satacağız.
Sat gitsin, sat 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 sat.
Ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim hırdavatçıya uğrayalım. Hırdavatçıdan alınacak bazı metaller var. Onları alacağım. on tane falan evde olması lazım. Ama o bana yetmeyecek. Ben biliyorum. En temizi bence yeniden almak. Hatırlıyorsunuz mu? Ayının çıktığı yer. <laughs>
Yeğen, intikam güzel şey.
Evet, şimdi hırdavatçıya geldik. Şimdi buradan alacağımız bazı malzemeler var. Öncelikle metal alalım. Çimento falan gerekecek mi bilmiyorum. Çimento da alasım var. Bir tane de çimento alayım diyorum. Ne olur ne olmaz. İhtiyaç varsa bir daha alma. Tava almamız gerekecek çünkü yapacağımız ürünleri tavada pişireceğiz. Bunun için tava alalım. Sosis makinesi çok pahalı olduğu için ben diyorum ki manuel makinelerden mi alsak daha mı iyi olur? Zaten manuel sosis makinesi alamıyorum. Al gitsin abi. Yapacak bir şey yok. Alalım. Çıktım şimdi. Şöyle yapalım. Malzemelerimizi alalım. Hemen gidelim. Hatta ben aracı buraya getireyim. Oğlum araba dönmüyor. Makinamızı aldım. Güzel. Umarım hayvan görürsek hayvanda avları soğutucumuz da varken para lazım çünkü. Bakiyemiz ne kadar kaldı? Abi üç yüz yetmiş üç dolarım kalmış. Ve benim ödeme yapmam lazım. iki bin, iki bin dolara yakın ödeme yapmam lazım krediye. Şu anda para yok. Ben buraya geldim. Şimdi bizim şu an peynir değil. Ee, biz şey yapacağız. Kıyma yapacağımız için kıyma şeyi yapabiliriz. Bunlar ne istiyor? Metal istiyor. Abi metal bir tanesine çıkar da. Biri on sekiz. Hemen ben uyuyayım. Beklemeyeyim. Gündüz olsun. Ben oraya on metal koydum. Bu arada hayvanların yemine suyuna bakmamız lazım. Yem de almadık bu arada. Yem paramız da yok. beş tane varmış burada. Yetmez ki. Ben bir yumurtaları bir almak istiyorum. Ana yumurta gitmiş. Ölmüş herhalde o. Anlamadım o nasıl öldüyse. Yemi suyu da tam aslında. Da var mı diye bakıyorum da.
Kaç tane yumurtamız var? on tane yumurtamız var. Güzel. altmış dolar falan yapıyor. Güzel. Şurada ben şunlardan kesip de satmak istiyorum ama tabii bunlarda pek bir iş yok. Hani hamile mi? Şu erkek abi. Şu, hiç mi çakmıyorsun lan? Azıcık uğraş şunlara. Bu hamile bu arada. Bu arada bunlar doğurunca var ya yedi sekiz tane doğuruyor. Ekmek ekmek hocam ekmek. Elhamdülillah Müslümanız da yapacak bir şey yok hocam. İneğin fiyatını biliyor musun ne kadar? Bu arada masa da yapmamız gerekecek. Onun retro evimizi de güzel bir şekilde ayarlayacağım. Ben bunu bir götüreyim. Ee, dolap kısmımızı bir bitirelim. Odun kalasla bir işi olmasın. Artık metalle işi varsa yapacak bir şey yok. Metal. Biz bir tane dolabı yapabileceğiz gibi gözüküyor. Tam da şunun yanına koyabiliriz. Oha! Lan iki tane için bu kadar uğraştırmaz. Çimentoyu bence aldığıma pişman oldum ama ilerleyen vakitte belki işimize yarayabilir çimento. Onun için şimdilik dursun ki. Ben dışarıdaki tenceremi alacağım. Şunu bir alayım. Bunu kesinlikle şu şekilde koyacağım. Şöyle tencereyi de koyacağız ya. Gayet güzel. Tencereyi de onun altına koyacağım. Ve pıt diye vermiyor diye düşündüm. Aynen vermiyormuş. Tak. Güzel. Şimdi biz buraya hayvanı istediğimizde getirip yapacağız. Mesela bir tane, mesela tavuğun kıyması çekiliyor mu acaba? Oha, oraya bir bok bırak. Lan bir çık lan. Tavuk bir çık. O ne oğlum, o nasıl bir bok bırak. Kesin bunu sen yaptın değil mi? Bunlardan bak yumurtayı satabiliriz. Yumurtamız on tane var. Güzel. Hayvanlar yemin durumu ne? Oğlum hayvan yemi ne ara bitiriyor ya? Durumu ne? sekiz kalmış. Az, ben gidiyorum abi yem.
Ana köpek gelmiş la. Kedi de gelmiş. Ama iki yüz çok acı la. yüze çok zengin olsam veririm ama. yüz elliye kaç? beş tane mi? Oğlum bunlar çok iyi. O var mı büyük? Başka bir şey almadık herhalde zaten. Şu anda şeye gideceğim. Ben o araç aldığımız yer şu araba dükkanı. Buraya bir uğrayacağım. Acaba aracı aldım orada mı bıraktım? Merak ediyorum. Ben pick-up aldığımı hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben şey yaparken, kredi çekerken pick-up da alayım demiştim. Allah Allah. Abi şu an beş altı tane yem aldım. En azından bu yemler bunları kurtar. La oğlum bir git la. La bir git.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Taşıma mevzusu yok mu ki acaba şunu ya? Bir daha kırıp da götürüyoruz ya. Ama şuraya kırasım var ha bu arada. Şuraya bir yok edesim var. yirmi çimento. Ne kadar var lan? Bak abi yapmam. Ummam. De on var oğlum. Lan çimento çıkmazsa boku yeriz. Bu soğutucuları falan hep içeri götürelim ya artık. Yemeğe gelmiyor çünkü. Şimdi bu yemler bence burada dursun diyorum ya. Burada yeri tam iyi. Sepet de burada dursun. Çimento tam. Her şeyim şu an tas tamam. Şu arkadaşları bir kontrol etmek istiyorum. Doğru am. Ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne? Allah belanı vermiyor. Bu anca yiyor içiyor yengel yat yapıyor ha. Oğlum gitsene dişilerin yanına. Oha oha bunu yani gerçekten abartılı bir durum var burada. Evet şimdi hayvanlara hepsinin yemini suyunu falan verdik. Hiçbir problemi yok artık. Bu saatten sonra ne yapacağız? Hayvan avlayalım diyorum. En azından para elde edelim. Yani yirmi iki kurşunum var. Boşa sallamak istemiyorum artık. Kurtlara, ayılara falan denk gelmeyelim yeter artık. Ben ayıyla uğraşmak istemiyorum artık. Biraz daha tepeye çıkınca kurt falan vardır da. Kısım yok.
Hayvan da yok var ya. Çok kötü oldu bir şey. Hayvan bulamazsam battım. Net. En kötü ben dişiyi keseceğim. Buldum. Buldum. Ne buldum? Varsa onun eşi de vardır. Ahmet kılıklı ya. Oy, karanlık oldu. Şu an siz umarım görüyorsunuzdur. Ben eve gideceğim, yatacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Öncelikle bakiyemize bir bakalım. Eksiye düştük. Para gitti. Bu iyi bir şey değil. Gelen para gidecek artık. Yani ne kazanırsam gidecek. Çünkü benim şu anda kalan geri ödeme bin dokuz yüz on yedi dolarım kalmış. Onu ödeyeceğim. Şu an eksi on altı virgül yirmi yediye düştüm ben. Yani eksiye düştüm artık. Ne, ne satarsam artık şeye gidiyor. Bankaya gidecek. Yapacak bir şey yok. Hayvanlarımız var. Ben diyorum ki iki x çarpan ile bence satalım ki kar edeyim. Abi kar edemeyeceğim. Önceden kar edebiliyordum. En azından bir yüz dolar falan kar edebiliyordum. elli dolar falan kar ediyordum. Ee, hadi be. Tıklayın artık ya. Bir destek atak Allah Allah. Oh var gel. Lan oğlum bu tavuk aç kalmış lan. La oha oha. Nasıl bir iş ya. Ya oğlum bu horoz o yemin başında dura dura anasını belleyecek ya. Bu arada bir de şöyle bir durum varmış. Herhalde bu e, sepetin içerisindeki yumurtalardan da civciv çıkma olasılığı varmış. Onu da Elraen kanalında izlemiştim. E, böyle bir şey varsa yandık. Da şöyle yapabilir miyiz bilmiyorum da. Sepeti içeride tutsak bir şey yaparlar mı sepete? Oha. İçeriye git. Açayım bari. Ne yapacağız? Aha. Aha. Sonunda lan. Sonunda. Hanginiz pırtladı? Hanginiz pırtladı? Sen mi pırtladı? Burada bir aşk yaşandı. Burada bir aşk yaşandı. Oğlum bir tane mi? Koskoca cüssenden bir tane mi çıktı lan senin? Sen şaka mı yapıyorsun lan bana? Bacağın işe tüküreyim. Koskoca cüssesi var. Lan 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 lan. Bunlar burada lan. Burada lan. Gel lan buraya sen. Ne yapıyorsunuz lan? Gelin buraya gel.
Vay uyanık vay. Buraya kaçmış. Başka var mı lan kaçan? Uyanık vay. Ben de diyorum lan arkadaş. Bu hayvanın koskoca cüssesi varken bu nasıl kaçabiliyor ya? İyi iyi. Bunların cinsiyetini anlayabilir miyiz ki ya? Cinsiyet anlaşılmaz herhalde şu an. Büyüyünce anlaşılır. Buradan birini zaten keseceğim. Çünkü av eti bulamadım. Av eti bulsaydım kesmeme gerek bile kalmayacaktı. Yola mı çıksak ya? Var ya eskiden ne kadar çok çıkıyordu ya. dört beş tane av eti çıkardı. Çıkmıyor. Ağaçları kesince acaba hayvanlar da buraya gelmez olur mu ki? Burger'e bir uğrayalım. Belki çarpanlı bir şey verirse en kötü şey yaparız. Domuzu falan alırız yani domuzu. O krediyi çekmeyecektik ya. Arkadaşım biri dedi. Yorumlarda ona uydum, kredi çektim. Kredi sevmiyorum ya. Ben gerçek hayatta da sevmiyorum. Kredi kadar saçma bir şey yok. Kredi çekiyorum, sana faiz ödüyorum. Sana borcum neyse onu ödeyeceğim. Sen niye faiz istiyorsun? Zaten sonra bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. İki mi? Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Ne çok yiyorsunuz oğlum siz? Oha lan. Bunlar bayağı çok yiyormuş. Oğlum para yok. Para para. Para kalmadı artık. Yani burası sera, seramız oldu artık, tamam mı? İlerleyen vakitlerde falan sera olayına da girişiriz. Ya dediğim erkeği öldürmeyeyim. Bunun yavrusu yok. Bunların yavrusu var. Üç tane yavru var zaten. Bundan biri illa bir dişi olma ihtimali var. Şu dişi değil, bu erkek bu. Ha, bu dişi. Onana. Bu ne oğlum? Şaka mı lan bu? Umarım güzel bir para verir. X falan. Beni çok sevindirir. Vallahi çok sevindirir. Aha hayvan. Tamam sen. Bence güzel kazandık. Benim bakış açım öyle. Hele ki av etiyle domuz etinin var ya. Eğer iki x ikisine de bakayım ne kadar istiyor. Oy sekiz yüz yetmiş lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bak eksi yüz iki gidecek. Bana kalan yedi yüz. yedi yüz kalacak bana. Ben ona gideyim. Metal eksiğimiz vardı. Metalimizi falan tamamlarız. Sattım abi. Sattım. Ayı. Aa vallahi ayı var la.
Sen bana gelecektin he. Ne kimsin lan? Gevşek. Kapınız geldi oğlum. O geçen bölümde olur oğlum. Lan avradını korktum lan. Güzel. Avetimiz üç tane daha çıktı. Şuradan malzeme alacağımız için bakıyorum abi. Kesinlikle e, metal alacağım. Metal eksiğimiz var. O yeri değiştirmek istiyorum. Çünkü o yer bana çok sıkıntı yaratıyor. Bu arada bu keyfi harcama değil ha. O yer değişikliğini yapmak zorundayım abi. Hayvanlara su veremiyorum. Yem buradan alabiliyor muyuz bilmiyorum ama yem kesin alacağız. Yem eksiğimiz çok çok fazla yiyorlar. Bu e, ucuz masa testeresinin yerine bir de lüks masa testeresi alacağım. Bu daha iyiymiş. E, şöyle bir bilgi aldım. Tükleri oraya attığın anda direkt hemen kendisi alıp da otomatik bir şekilde kalasa çeviriyormuş. O çok hoşuma gitti. Bunu almayı hedefledim. Kesin alacağım da. Cam alsam mı almasam mı diye düşünüyorum. Ee, şu anlık girişebilir miyiz diye, imkanımız var mı diye bakıyorum da. Seraya. Bence almayalım ya. Şu neyimiz var? Metalimiz var. Neydi? Neydi lan? Lan masa testeresi niye aldım ben? Param nasıl var lan benim? Masa testeresi nereden geldi lan? Onu alınca yanına bedava mı veriyorlar? Anlamadım ki, bug'a girdi herhalde. Ben masa testeresi almadım bu arada ha. Para da gitmemiş. Masa testeresi pahalı oğlum. iki yüz falan da üç yüz param kalmış. Şu an param dört yüz. Güzel. Çok güzel. Heh, kuyuyu buldum abi. Kuyu önemliydi. Şimdi şöyle koymayı planlıyorum. Ne diyor? Kalas istiyor. Gayet iyi. Oha lan vermiş la. Ben hiç güvenmiyordum da. Şimdi artık suyu bu şekilde çekeriz. Rahat bir şekilde içeriye gireriz. Güzel. Bunu hallettik. Yem alacağız. Yapacağım. Ben bir gideyim şunu bırakayım. Dördünü de sonra alırım. Bol bol yemimiz oldu. Bu inşallah o küçük hayvanları kurtarmaya yeter yani. En azından onlar büyüyene kadar yemler beni kurtarır diye düşünüyorum. Yem durumumuz nedir? Bunlar, bu arkadaşların yem durumu sıfır mı? Şu, oğlum bunlar harbiden çok yiyormuş. Bunlar böyle yiyor mu ya? Gerçek hayatta acaba böyleler mi? Ki tavuğun götünden şey bekliyoruz ya. Ya ne, ne geliyor geri zekalı. Bunlar büyümeye başlamış gibi geliyor bana biraz. Yavrularımız üç tane olması lazım. Biri orada. Biri orada, biri de burada. Bir hayvan kestik, üç hayvan kazandık. Diğeri pırtladı mı, pırtlamadı mı o da, o da belli değil ki. Ve eğer o hayvan bir tane verdiyse yandık abicim ya. Umarım bir tane vermemiştir. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Artık gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atıp yorum atmayı unutmayalım. Bay bay.